Gece kişinin diş sıkması çok ciddi bir kaygı göstergesi bizim için.
İşte halk ne diyor bize? Çenesini vuruyor. Hatta öyle vuruyor ki evde gürültü oluyor, uyuyamıyoruz diye. O kadar boyutlu oluyor.
Bruksizm olan kişilerin konuşması serttir, asker gibidir.
Diş sıkan kişilerde dişler üzerinde e, bir sürü e, yan faktörler meydana çıkar.
Hmm.
Diş sıkma ve gıcırdatma bir, diş hekimlerini ilgilendiriyor. İki, fizik tedavi ve fizyoterapistleri ilgilendiriyor. Üç, en az onlar kadar da psikologları, psikoterapistleri ilgilendiriyor.
Nasıl fark ediyorlar hocam bunu?
Boynum ağrıyor diye gelen var. Çiğnerken zorlanıyorum diye gelen var. Dişlerim sızlıyor diye gelen var. Çünkü aşındığı için dişler sızlamaya başlıyor.
Hmm.
Eğer ağız bakımını yapan kişi ise dişle diş eti seviyesinde kama defekti dediğimiz aşınmalar meydana gelir. Bakmayan kişilerse periodontal problemler çok hızlı gelişir. Bunların hepsini bir araya aldığımızda bir sürü bize fikir verir.
İşte gece kişinin diş sıkması çok ciddi bir kaygı göstergesi bizim için. Stres göstergesi veya kafasına takılmış bazı şeylerden dolayı gevşeyememesi.
Mesela kulakta uğultu, kulakta çınlama, işte çene ağrısı sabah uyandıklarında hiç yokken bir anda çıktıysa ortaya ve öncesinde de yoğun bir stres yaşandıysa onun sebebinin bir stres olduğunu anlayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Günlük hayatla ilgili stresi bir şekilde hallediyor, bununla ilgili gereken desteği alıyor, terapisini alıyor falan ama gece tam artık bilinç dışı devreye girdiği için eğer kafada tamamen onu atamamışsa da artık bir süre sonra bu alışkanlık haline geldiği için de sıkmaya devam ediyor.
Çocukluktan itibaren edinilmiş alışkanlıklar ve e, dişlerin bakımıyla ve yapılan tedavileriyle de ilişkilendiriyoruz. Bırakın diş çekimini, diş kayıplarını, diş eksikliklerini, diğer dişlere göre çok hafif yükseklikleri ya da eksiklikleri olduğu zaman bile bu tür diş sıkmaların tetikleyicisi olabiliyor.
İşte halk ne diyor bize? Çenesini vuruyor. Hatta öyle vuruyor ki evde gürültü oluyor, uyuyamıyoruz diye. O kadar boyutlu oluyor. Siz de bunun sonuçlarını görüyorsunuz. Diş üst tarafları komple aşınmış, yıpranmış bir diş oluyor. Sonuçta bu da başka problemler de beraberinde getiriyor. Sindirim problemiydi, ağrıydı, gece uykusunun bozuk olması gibi durumlar. Bizim demans hastalarında davranış bozukluğu şeklinde gördüğümüz bir tablo.
Bruksizm biliyorsunuz çene açmayı azaltıyor. Yani dar bir alanda konuşuyorsunuz.
Tabii.
Şimdi bakın, çenemi rahat bırakayım. Ha, ha, ses parlaktır.
Tabii.
Ha, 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 ses serttir. Bruksizm olan kişilerin konuşması serttir, asker gibidir.
Doğal olarak ilk önce bir diş eksikliklerini tamamlamak gerekiyor, oklüzyonu düzeltmek gerekiyor ve sonrasında işte kısmen lazerle vakasına göre retrograd arka bölgelerde e, nefes yolunu açıcı uygulamalar ya da pek çok kişide e, bruksizm sonucu oluşan kapanmayı yükselterek doğru bir oklüzyonu sağlamak.
Bizim genellikle tedavilerimiz ilk yaptığımız şey kişinin o çene açıklığını açmaktır. Yani o dört santim, üç santim, zaten dört santim limit.
Hı hı.
Yani çene hareketi, çene range of motion dediğim şey.
Açıldıkça sesin kalitesi artar. İkincisi de oklüzyonlar, yani dişlerin kapanması.
Hı hı.